üç trilyon ben borç bıraktım. He? üç milyar. Tamam, borç bıraktım. üç milyar borç bıraktım. Şimdi borç yedi altı yüz. Şu andaki borç dağıttıkları kitapçıkta yedi altı yüz. Buradan kongre üyelerine söylüyorum. Onu seçenlere söylüyorum. Fenerbahçe tarihinde geçen sene yüzde yirmi beş, bu sene yüzde otuz harcamayı fazla yapacağız diye yetki istediler ve aldılar. Bizim tüzük yüzde ondan fazlaya müsaade etmez. Ancak genel kurul yetkisi alırsan ancak olur. Yüzde otuz fazla harcayacağım diye şey aldı, yetki aldı. Ne kadar? iki milyon üç yüz bin. Topla dokuz, yedi, dokuz. Seneye bu sene oğlumuz oldu dokuz, dokuz, tamam. Oğlumuz oldu, buradayız. Buna artı ne gelecek? Yüzde on bir, on iki faiz var. Bu sene başından beri ödedikleri üç yüz küsur, üç yüz otuz mu, üç yüz yirmi ne faiz ödemişler. yedi yüz elli milyar faiz de gelmiş ana parayla beraber, onu ödemiyorlar. Onu ödememişler. Yani burası bir seneye işte seçimden sonra filan faizlerle her şeyle on iki milyarı bulur borç. E biz sana burada bıraktık. Hep altı yüz on iki anlatıyor, herkes dinliyor. Böyle dinliyor. Kaval dinler gibi dinliyor. Ayıp. Fenerbahçe kongrelerine ayıp. Hesap sorsunlar. Kimse bir şey sormuyor. Kimse bir şey söylemiyor. Aziz Yıldırım çıksın konuşsun. Aziz Yıldırım söylesin. Bak bir daha konuşmayacağım. Bir daha konuşmayacağım. Bana ne ya? Ben yirmi sene başkanlık yaptım. Hesabı kitabı da verdim. Söylüyorum da bak orada. Satın malları. Ödeyin borçları. Satamıyorsanız ben alacağım diyor. Ya ne söyleyeyim yani? Tamam mı arkadaşlar? Fenerbahçe borç batağındadır. Bu borçlandırmayı onlar yaptılar. Söylemiyorlar. Kendisi bugüne kadar ne kadar kulübe para verdi? Açıklasın ya. Çok verdiyse hepimiz teşekkür edelim ya. Bunda çekinecek bir şey yok ki. Tam tersi motive olur ya. Biri çıkıyor oradan, eski bir yönetici de bu kadar verdi. İşte yüz milyon dolar sponsorluk vermişler. Bak sponsorluk Aziz Yıldırım döneminde ben tahminim bir buçukla iki milyar oturup hesap yapmadım. Bu kadar yirmi senede Fenerbahçe kulübüne para girdi, harcadık. Şimdi Fenerbahçe'ye bakıyorsunuz, Koç Spor. Koç Spor ya. Böyle bir saçma bir şey olabilir mi? Yarın bir başkası başkan oldu. Bu sponsorluklar devam edecek mi?
Devamlılığı var mı yok mu? Yoksa gelen arkadaş bir sene sponsor bulmak için mi uğraşacak? Mal varlıklarını benim söylediğim rakamlar üzerinden kongreyi toplasınlar, kongreyi toplasınlar ve bu mal varlıklarını bu değerler üzerinden satışa çıkarsınlar. Ben hepsini alacağım. Bak hepsini alacağım. Arkadaşlarımı toplayacağım, devlete gideceğim. Ben bunları alacağım, sıfırlayacağım. Yani Fenerbahçe'nin borcu sıfırlanacak.